Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün e, size Kıbrıs tatlısı yapıyorum. Bakın şöyle. Bunu hızlı karıştırmayacağız, yavaş karıştıracağız. Niye de?
Neden?
Çünkü e, bir yerlere sıçramasın diye.
Tamam.
Bir, biraz benim burnum akıyor.
Hmm, hasta mı oldunuz?
Yok. Sadece hapşırdığımda oluyor.
Hı hı.
Aa. Arkadaşlar.
Evet Liya, seni dinliyoruz.
Arkadaşlar. Ben şey, bu arada sizi çok seviyorum. Arkadaşlar ses verin.
Biz de seni çok seviyoruz Liya.
Niye ses vermiyorsunuz siz?
Ay duymadık, pardon.
Heh, evet, bitti.
Bitti mi? Tamam.
Bir de süt koyduk.
Tamam. Karıştırın o zaman.
Bakın. Ama birazcık yavaş karıştırdım. Siz ne yapıyorsunuz?
Neden?
İyi misiniz?
Biz de iyiyiz. Ne yapalım? Uğraşıyoruz. İftar saatini bekliyoruz.
Babam, babanız gelmeden mi?
İftar saati babalar gelince oluyor.
Siz ne yapıyorsunuz? Birazcık yavaş karıştırmamız gerek.
Neden?
Böyle işte bir yerlere siz anne burnumu siler misin?
Tamam.
Hadi.